Selamlar, ben Emre. Bu videoda internetimizden nasıl maksimum verim alabiliriz, ping ve lag değerlerimizi nasıl daha iyi hale getirebiliriz onu anlatacağım. Şimdi her şeyden önce internetinizden yüksek verim almak istiyorsanız internetinizi kablolu bir şekilde kullanmalısınız. Tabii ki Wi-Fi üzerinden de iyi verim alabilirsiniz ama kesinlikle kablolu kadar stabil ve maksimum verimde olmaz. Bunu en basitinden söyleyeyim. Tabii şimdi yapacağımız şeyler Wi-Fi için de etkili olacaktır. Fakat eski Wi-Fi kartları veya es-, eski U S B Wi-Fi'ler kullanıyorsanız emin olun ne yaparsanız yapın belli bir yerde stabilitesini kaybedebilir. Daha yüksek ping almanıza sebep olabilir ve internetinizi modemden de uzaklaştıkça sınırlayabilir. Şimdi biz, e, birkaç bir şey yapacağız. İlk önce yapacağımız şey ağ ayarları üzerinden. Buraya sağ klik yapıp ağ ve internet ayarları dedim. Gelişmiş ağ ayarları. Hatta şuradan bağdaş ağ bağlantılarını görüntüle desem daha hızlı bir şekilde ulaşırım. Şimdi gördüğünüz üzere burada internet yazıyor çünkü ben kablolu bir şekilde bağlanıyorum. Burada benim internetimin Realtek Gaming G B Family Controller olduğunu söylüyor. Yani bu kartı üzerinden çalışıyormuş benim bilgisayarımın interneti. Şimdi bunu driver'ı var. Bunun driver'ını güncellemem gerekiyor. Mesela kendi driver'ım için, e, şu şekilde yazarsam direkt çıktı. İsmini yazdım oradaki. Buradan Linux için varmış, Windows için varmış. Windows için olanı indiriyorum. Buradaki dosyayı söylediği gibi U mu ya? U sanırım. Söylediği gibi indirdim. İndiriyor, indirsin. İndirdikten sonra zaten RAR'ı açacağım. İçindeki setup'a tıklayarak kurulumunu yapacağım. Sizde de burada ne yazıyorsa ona göre internet sürücülerinizi güncellemenizi en başta öneriyorum. Şimdi internetime sağ klik yapıyorum. Özellikler diyorum. Yapılandır diyeceğim. Buradan gelişmişe geldim. Burada birkaç tane şeyi kapatmamız, toparlamamız gerekecek. Şimdi ilk önce enerji tasarruflu internet. Bunun devre dışı bırakıldı olarak olduğundan emin olun. Sonra aşağı doğru inin. Yeşil Ethernet var. Bunun da devre dışı olduğundan emin olun.
Ayrıyetten buralarda bir yerlerde Power Saving Mode olması gerekiyor. Şurada Power Saving modunda devre dışı olduğundan emin olun. Bunun dışında burada güç tüketimiyle, güç yönetimiyle ilgili herhangi bir ayar varsa hepsini devre dışı bırakmayı unutmayın. Bunları yaptıktan sonra ben de bir internet gitti, bir tanımlanıyor dedi ve internet tekrar geri geldi. Bunların hepsini yaptıktan sonra bir de D N S ayarları var. Bunun için gene aynı yere gideceğiz. Sağ klik yaptım. Özellikler dedim. İnternet protokolü sürüm dört. Özellikler dedim. Aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullanı işaretledim. Şimdi burası bizim D N S değiştirmemizi sağlayacak ve D N S de bizim internet hızımızı, internette dolaşmamızı, pingimizi, lagımızı en yakından etkileyenlerden biri. Fakat bizim buraya yazacağımız şeyi ilk önce bulmamız gerekiyor ya da en iyisini bulmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl bulacağız? Ben size birkaç tane D N S vereceğim. Bunların sizin için en iyi olanını bulmanız gerekecek. Aramaya C M D yazıp komut sistemine girdim. Şimdi, e, buraya ping yazacağız. Boşluk bıraktım. Şimdi buraya size vereceğim D N S'lerden birincisini girdim. Enter dedim. Burada bu D N S'ye olan pingimizi ölçüyor. Mesela burada time denilen kısım pingimiz M S, M S, on dört M S almışız. Bu Cloudflare'ın D N S'sinden. Free D N S var. Mesela ona da bakabiliriz. otuz yedi nokta iki yüz otuz beş nokta bir nokta yüz yetmiş dört girdim. Mesela Free D N S'den ben elli bir ping alıyormuşum. Ping'in düşüğü daha iyidir. Burada on dört M S, elli bir M S kesinlikle en başta girdiğim Cloudflare buna göre daha iyi. Bunun dışında size birkaç tane daha D N S vereceğim. Onlara da bakabilirsiniz. Mesela ben, e, Süper Online altyapısı üzerinden bir internet kullanıyorum. Onun D N S'sine de bir bakayım. Süper Online'ın da kendi D N S'si var. iki yüz on iki nokta iki yüz elli iki nokta yüz on dört nokta sekizmiş. Enter dedim. Ah, yanlış mı yazdım?
Yanlış yazdım sanırım. Bilmiyorum. Bu şu an e, Superonline'ın D N S'si çalışmadı. Bunu boş verelim. Şimdi siz benim size verdiğim D N S adreslerindeki bütün D N S'leri bu şekilde ping boşluk D N S adresinin birincisini yazarak burada hangisinden böyle time kısmından bakarak hangisinden daha az ping aldığınızı, M S aldığınızı bulun. Onu alın. Mesela benim için Cloudflare. Büyük ihtimal sizde de öyle olacak ama ben oraya Türk Telekom ve Google'ın D N S'lerini de yazdım. Onlara da bir bakın. Onların da daha düşük verme ihtimali var. Ben de bu en başta denediğim daha iyi D N S'yi veriyor. Şimdi C M D'yi kapattım. Buraya tekrar geldim. İnternet protokolü sürüm dörde özellikler dedim. Aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullan. bir pardon. Buraya giriyorum. Tamam, bunları girdikten sonra tamam dedim. Kapat dedim. Bu benim pingimi en yakından etkileyecektir. Siz de dediğim gibi yaparsanız en iyi D N S'yi oraya eklersiniz. Orada fark ettiyseniz birinci kısma bir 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 yazdım. İkinci kısma bir sıfır sıfır bir yazdım. Bunları ben size atarken aralarında çizgiyle birlikte vereceğim. Hangisi birincisi, hangisi ikincisi anlayacaksınız zaten. Bundan sonra e, yaygın bir şekilde kullanılan T C P Optimizer var. T C P Optimizer yazıp Google'a giriyoruz. speed guide nokta net en başta çıkana girdik. Burada hemen başlığın altında indirmesi var. Hemen indirdim. Şimdi bu arkadaşı masa üstüne alayım. Tamam. Buradan da çıkalım. Şimdi T C P Optimizer'a sağ klik yapıyorum ve yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet dedim. Biraz bekleyelim. Ee, burada şimdi sizin internetinizi ne kadar aldığınıza bağlı bir şekilde e, sağ, internet sağlayıcınızdan, T T Net'ten ya da Superonline'dan. Mesela sekiz megabit oluyorsa, alıyorsanız buradan sürükleyerek sekizi, işte on iki alıyorsanız on ikiyi, yirmi dört alıyorsanız yirmi dördü, otuz beş alıyorsanız. Ben yüz megabit kullandığım için en sağa çekiyorum. Sonra buradan aşağıdan custom'ı seçtikten sonra bu birinci sıradaki T C P'yi normale çekiyoruz. Buradan Disabled, C T C P, Enabled, Enabled. Burayı altmış dört yapıyoruz. Burayı Disabled yapıyoruz. Siz benim yaptıklarımı takip edin. Aynılarını yapabilirsiniz. Burayı da Disabled yapıyoruz. Apply Changes dedik. Çıkan yere de OK diyoruz. Bekleyelim.
Yeniden başlatma önerdi. Biz işlemleri tamamladıktan sonra zaten bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Şimdilik hayır diyelim. Advanced Settings'e geliyoruz. Burada da benim yaptıklarımı yapmaya devam edebilirsiniz. Bakın buradaki bu ayarları biz aslında e, kendimizden yapmıştık Regedit ayarlarımızla. E, Windows on bir hızlandırma videomuzda. Bu yüzden burası zaten olması gerektiği gibi şu anda. Buradan devam edelim. bir, bir, sıfır. Şurada default bire çekelim. Burada otuz diyoruz. Apply changes dedik. OK dedik. Tamam. Bunu da hayır diyelim. Bu ayarların hepsini yaptıktan sonra D N S'inizi ayarladıktan, T C P'nizi ayarladıktan sonra, e, yeni driver'ınızı kurduktan, kablolu veya kablosuz bağlantınızı toparladıktan sonra eminim bu yaptıklarımı yaptıktan sonra farkı siz de hissedeceksiniz. Oyunlardaki pinginizin düşün-, düşüşünü, daha yüksek download yani indirme hızlarına eriştiğinizi siz de göreceksiniz. Umarım işinize yaramıştır. Yakında bu tarz videolar atmaya devam edeceğim. Eğer internetinizin yanında bilgisayarınızın da hızlanmasını istiyorsanız diğer videolarıma bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.